Serhan. Siz ne oynuyorsunuz? Balonlarla mı oynuyorsunuz? <laughs> Ay çok eğlenceliymiş. Ay, birbirinize atın. Serhan tut. Bak Arda sana balon atıyor. Tut o balonu. Serhan. O balonu tut. At hadi onu. Onun içinde su var. O balonun içinde su var. <laughs> Ay çok eğlenceliymiş. Aa. Şöyle bir oyun oynayalım mı? Balonun üstünde zıplayalım böyle. Oturun, patlatmaya çalışalım. Tamam mı? Bu değil, diğeriyle. Serhan'ın elindeki balonla. Hadi patlat. Al eline. Zıpla onun üstünde. Hadi Arda. Öyle değil. Dur sana göstereceğim şimdi. Bekle. Evet o şekilde. Ay patlayacak. Ay çok heyecanlı. <laughs> Ay korkuyoruz. Ay ay ay. <laughs> Ay patlamıyor. Ay <laughs> ay. Ay ben çok korkuyorum. Her an patlayabilir.
İğne getirin ya.
Ay iğneyle çabuk patlar. Ama bu şekilde patlatmak daha eğlenceli bence. Ay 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 düştü. Serhan düştü. Ay ay.
Bu sular var.
<laughs> Ay. Patlamıyor bu balonlar. Neden acaba? He? Bu balonlar niye patlamıyor?
Çünkü
Evet.
Mama.
Biraz da Serhan mı denese acaba? Serhan sen de yap hadi. Arda kalk. Arda kalk, bir de o zıplasın.
Dur bak, iki tane. İki şey olursa patlar verir ama.
Olsun, daha var evde. Şimdi Serhan patlatsın. Serhan zıpla. Ay ay ay. <laughs>
Vallahi vurdu olmasın.
Serhan hadi. Patlat hadi oğlum.
Hadi.
Hadi patlat. Yani ikiniz de patlatamadınız. Serhan da düştü.
Aa! Uy.
Bir Arda mı denese acaba? Hadi gel.
Elime koyun onu
Arda gel. Arda denesin Arda. <laughs> Ay ay ay.
patlat.
Ben bir sürü.
Ay niye patlamıyor bu balon? Arda bir de sen dene. Serhan patlatamadı, sıra sende. Bakalım kim patlatacak ve ödülü kazanacak.
Ödül ne?
Ödülü söylemiyorum. Sürpriz. Hadi gel biraz bu tarafa doğru gel. Arda. Ay. Hay Allah, bu balon niye patlamıyor? Ay çok korkunç.
Patlayacak.
Emin misin?
Eminim.
Ay hadi bakalım. Serhan. Ne yapıyorsun? <laughs>
Bak. Bak.
Evet kardeş.
Ay, ay. Sıra onda yavrum.
Serhan patlamadı yine.
Ha?
Patlamıyor bu balon.
Hadi sıra. Sen
Ay Serhan da patlatamıyor.
Durun lan. Aç değil mi?
Heh.
Aç.
Evet. Yok siz bu balonları hiç patlatamıyorsunuz.
Uy, aç.
Hı?
Uyan. Uyan. Aç değil mi? Ay bir ya.
Nereye gidiyorsun Serhan? Hadi sür Arda. Hadi sür.
Uyan. Uyan aç.
Serhan ne yapıyorsun?
Uyan.
Heh. Ne yapacaksın oyuncaklarını? Hı? Ne yapacaksın oğlum?
Uyan.
Hadi tamam kaydır. Sen oyuncaklarını kaydır. Huu. Hoppa. Hoppa. Oldu mu? Oldu.
Baksana şu arabaya. Ta oraya gitti.
Evet çok uzaklara gitti.
Ta dağlara gitti.
Evet araban gitti. Hadi ittir.
Durun durun. Şunlar bana.
Geri geri gel. Çarpışacaksınız. Serhan kapatıyorum ben. Hadi bana yine el sallayın. Hoşça kalın deyin.
Hoşçakalın.